Ben bugün Yükseköğretim Kanunu'nun 44. maddesinde yer alan azami sürelerle ilgili konuşmak istiyorum ve ağırlıklı olarak Sayın YÖK Başkanı'na hitap etmek istiyorum. Bu kanunun bu maddesinde öğrenim süresi 2 yıl olan ön lisans programlarına %100 hak verilerek 4 yıla kadar uzatma hakkı verilmiş. Onun dışında öğrenim süresi 4 yıl olan lisans programlarına ise %70 hak verilerek 7 yıllık azami süre hakkı verilmiş. Öğrenim süresi 5 yıl olan eczacılık gibi, diş hekimliği gibi, veteriner hekimlik gibi fakülteler için ise %60 ekstra hak verilerek azami 8 yıllık okuma hakkı verilmiş. Benim de meslektaşlarımın yetiştiği öğrenim süresi 6 yıl olan tıp fakülteleri lisans programında ise sadece %50 fark verilerek 9 yılda bitirilmesi talep edilmiş. Şimdi bu konuda sayısız Sağlık Komisyonu'na da geldiniz, tıp eğitimiyle ilgili bir takım sunumlar da yaptınız. Ben orada da bu konuyu dile getirmiştim. Bu konuyla ilgilenmeye tıp fakültesi öğrencilerinin sorunlarıyla başladım. Ama gördüm ki aslında çok sayıda üniversite öğrencisi bu azami sürelere takılıyor. Biliyorsunuz tıp fakültesi girmesi son derece zor. Yüzdelik dilim olarak ilk dilimlerde giren ve çalışkan öğrencilerin olduğu bir grup. Ama burada da çok sayıda özellikle ekonomik nedenlerle, işte en son geçirilen Covid pandemisi nedeniyle, 6 Şubat depremi sonrasında ve en sıkıntılı olan da barınma sorunları nedeniyle çok sayıda mağduriyet yaşanıyor ve bu konuda çok sayıda öğrenci ve tabii ki beraberinde de aileleri artık bir sosyal yara haline gelmiş vaziyette. İki konuda bir kanun teklifi verdim ben. Azami sürelerin artırılması ve öğrenci affı konusunda. 2022 yılında bir öğrenci affı çıkarılmış. Fakat hemen Covid sonrasında bu aftan faydalanamayan, bir de üstüne 6 Şubat depremi yaşayan öğrenciler için bu artık hayati bir konu haline gelmiş. Sayın Başkanım, ben defalarca size ulaşmaya çalıştım. Defalarca randevu talep ettim. Şunu da söylemeliyim ki hiçbir bürokrata, hiçbir bakana hatta ulaşma sorunu yaşamadım bugüne kadar. Yaklaşık 1,5 yıllık bir milletvekili geçmişim var ve bu sürede Maliye Bakanlığı'na gittim, Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittim, Aile Bakanlığı'na gittim, Sağlık Bakanlığı'na defalarca gittim kendi konum olduğu için. Ama size defalarca aramama rağmen ulaşamadım.
Aramamın nedeni de şuydu. Çok sayıda fakültede ve bunların hepsi güzide fakülteler, köklü fakültelerdeki öğrenciler çok büyük çaresizlik içindeydi. O dönem için 42 öğrenciydi ve bu öğrencilerin 30'u uzaklaştırıldı. Ve bu öğrenciler 6. sınıfa geçmişlerdi. 6. sınıfta tıp fakültelerinde biliyorsunuz sınav yoktur ve adeta intern hekimlerdir ve hekim gibi çalışırlar. Ve bu öğrenciler uzaklaştırıldı ve okuldan atıldı. Çok büyük bir yara. Bir öğrencimiz intihar etti. Bakın bir mektup bırakarak ailesine söyleyemediği için. Bu yara devam ediyor hala ve defalarca sizle konuşmak istememe rağmen bu sıkıntı devam ediyor. Tıp fakültelerinde şöyle bir sorunumuz da var. Tıp fakültelerinde sınıf geçme sistemi var, ders geçme sistemi yok.